Dostlar merhaba. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kardeşlerimizden sıkıntım var diyenler, bu sıkıntı maddi olmak zorunda değil. Manevi sıkıntılardan dem vuranlar da çok, biliyor musunuz? Allah muhafaza etsin. Göğsüm daralıyor, üzerimde bir ağırlık var, hiçbir şey yapasım gelmiyor. Nasipsizlik, bereketsizlik var. Nereye girişsem elimde kalıyor. Nereye niyetlensem sonu hüsran diyen kardeşlerimiz çok. Ben birçok sıkıntıdan, kazadan, beladan korunma noktasında muazzam bir peygamber duasını sizlerle paylaşmak istiyorum inşallah. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlar, bu dersimizde öğreneceğimiz dua var ya, Kur'an-ı Kerim ayeti. Enbiya suresinin seksen yedinci ayeti. Allah Teala bu duayı bir peygamberine okutmuştu. O peygamber Yunus Aleyhisselam. Yunus Aleyhisselam bu duayı okudu. Allah Teala onu kurtardı. Allah Teala bu ayeti, bu duayı yani Kur'an'da bize inzal buyurdu. Peygamberimiz de bu dua ile alakalı bir müjde verdi. Oh, çok güzel ya. Çok tatlı. Bunlar beni çok heyecanlandırıyor, biliyor musun? Yani hem ayet, hem de Kur'an'dan bir dua, hem de peygamberimiz üzerine bir müjde verdi konuyla alakalı. Ey ya Rabbi ya Resulallah, bakar mısın? Ya yeme de yanında yat der yani. Öyle bir şey bu. Mutlaka istifade edelim kardeşlerim. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Ben şöyle bir dua geçiyor kalbimden. Eğer amin derseniz, Ya Rabbi amin diyen kardeşlerim arasında maddi veyahut manevi sıkıntısı olan, belaya düçar olmuş, sıkıntılara düşmüş kimler varsa Ya Rabbi sen peygamberlerin hürmetine, Kur'an'ın hürmetine, Efendimizin duaları hürmetine sıkıntılardan, görünür görünmez belalardan amin diyen cümle kardeşlerimizi, tüm ümmeti Muhammed'i sen muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Değerli kardeşler, okuyacağımız dua şu. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Yunus peygamber biliyorsunuz balığın karnındayken bir hata yaptığını anlamıştı. Peygambere zelle deriz ona. Ondan sonra bu duayı söylemişti. La ilahe illa ente subhanek. Ya Rabbi senden başka ilah yoktur. Sen her türlü noksanlıktan münezzehsin, uzaksın. İnni kuntu minez zalimin. Ben nefsime zulmettim ya Rabbi diye dua etmişti. Allah Teala onu kurtarmıştı. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Peygamberimiz de buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, Herhangi bir Müslüman sıkıntıya düşmüş, belaya düçar olmuş bir Müslüman bu duayı okursa Allahu Teala mutlaka onun duasını kabul eder. O sıkıntıdan onu halas eder, kurtarır. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ekrana bir verelim inşallah duayı. Bismillah. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Bunu beş vakit namazın peşine üç tane. Her namazdan sonra üç defa okumayı adet haline getirin. Oh aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Dert keder kalmaz biliyor musun? Bana dua edersiniz. Bana dua edersiniz hocam. Allah Teala nail eylesin. Bu duaların inşallah feyiz ve bereketine nail eylesin. Güzelliğine nail eylesin kardeşlerim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bak şuraya bir video daha bırakıyorum. Muazzam bir konu var hocam. Şu videoyu izlemeden gitmeyin. İnşallah. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenelim. Kanala abone olalım. Bildirimleri açalım. Ne kaldı başka? Çıkışta camimiz için para toplayacağız. <laughs> Seviyorum onu. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.